Ne Pişirsem Mutfağından herkese merhaba. Bugün efsane tadıyla fırında biber dolması yapacağım. İç harcını farklı bir şekilde hazırladığım bu yöntemle lezzeti ikiye katlandı. Bir kere bile olsa denemenizi tavsiye ediyorum. Bundan sonra bütün dolmalarınızı bu şekilde yapacaksınız. Bu efsane dolmaların yapımına geçelim. Derin bir tavaya yarım çay bardağı sıvı yağımızı alalım. Üzerine küçük doğradığımız bir adet soğanımızı ekleyelim ve rengi pembeleşinceye kadar kavuralım. Soğanlar kavrulduktan sonra iki yemek kaşığı salçayı ekleyip kavurmaya devam edelim. Daha sonra küçük doğradığımız bir adet domatesi de ekleyip biraz daha kavuralım. bir tatlı kaşığı kuru nane, iki su bardağı yıkanmış pirinç, bir tatlı kaşığı tuz ve iki su bardağı sıcak suyumuzu ekleyelim. Pirinçler çok az diri kalana kadar kapağını kapatıp pişirelim. Ara ara karıştıralım. Pirincimiz suyunu çekince bir tutam ince kıydığımız maydanozu da ekleyip karıştıralım. Son olarak iki yüz gram kıyma ekledim ben. Siz eklemek zorunda değilsiniz. Tadı kıymasız da çok güzel oluyor. İç harcımızı yaklaşık on dakika soğumaya bırakalım. İçini açtığımız dolmalık biberlerimizin altına birkaç delik açalım. Böylece biberlerimizin içi çok daha hızlı bir şekilde pişecek. Soğuyan iç harcımızı biberlerin yarısına gelecek şekilde dolduralım. Biberleri doldururken iç harcına bastırıp sıkıştırmayın. Gelişi güzel doldurun. Tepsime yirmi iki adet biber dolması sığdı. Kalan iç harcı poşetleyip derin dondurucuya atabilirsiniz. Dolma yapacağınız zaman çıkarıp kullanırsınız. Tadında hiçbir değişiklik olmaz. iki adet domates dilimleyip ağız kısımlarını domates ile kapatalım. Sosu için bir yemek kaşığı salça, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz biber ve çok az su ekleyip iyice birbirine yedirin. İyice yedirdikten sonra iki su bardağı sıcak su, Ve bir çay bardağı sıvı yağ ekleyip karıştıralım. Hazırladığımız sosu dolmaların üzerine gezdirelim. Islattığımız yağlı kağıtla üzerini kapatalım. Kenarlarını içe doğru sıkıştıralım. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında yaklaşık otuz dakika pişirelim. Fırından çıkarmadan beş dakika önce yağlı kağıdı kaldıralım. Lokum gibi pişen dolmalarımız fırından çıktı. Sanırım benim bir şey söylememe gerek yok, görüntüsü her şeyi anlatıyor. Bu yöntemi denedikten sonra bundan böyle bütün dolmalarınızı bu şekilde yapacağınızdan eminim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.